Kızılay İç Anadolu Bölge Kan Merkezi Müdürü Doktor Mustafa Narin, Yozgat Kızılay Kan Bağış Merkezi'ni ziyaret ederek yetkililerle görüştü ve kentteki kan bağışı çalışmaları hakkında bilgi verdi. Doktor Narin, Yozgat'ın kan bağışı konusunda özverili bir şehir olduğunu vurgulayarak vatandaşlara ve Yozgat Belediyesi'ne teşekkür etti.
Basın mensuplarımız, öncelikle hoş geldiniz. Buraya kadar zahmet ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi İç Anadolu Kan Merkezi 7 tane ile hizmet veriyor. Bunlardan bir tanesi de Yozgat. Yozgat ilimizin tüm özel ve kamu hastanelerinin kan ve kan ürünü ihtiyacı İç Anadolu Bölge Kan Merkezi tarafından karşılanıyor. Şu ana kadar bizim bildiğimiz, şükürler olsun, bir hasta veya hasta yakını mağduriyeti yok. Kan ürünü yüzünden veya kan yüzünden kaybettiğimiz herhangi bir hastamız da yok. Tabii bu kan toplama işi sıkıntılı bir iş. Bu konuda değerli belediye başkanımız, Yozgat Belediye Başkanımız bizlere burayı açtı. Daha önce de defalarca destek verdi ve şu anda belediyenin tüm imkanlarıyla bize destek vermeye devam ediyor. Sayın Yozgat Belediye Başkanımıza ve belediyenin tüm çalışanlarına anlayışları için, yardımları için ve hoşgörüleri için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Evet, söyleyecek.
Yozgat'tan bir beklentiniz var mı bu kan bağışı sayısı hakkında?
Yozgat ilimizin dediğim gibi İç Anadolu tüm kan ihtiyacını karşılıyor. Bu konuda Yozgat zaten özverili bir şehirdir. Kendi ihtiyacını hemen hemen hepsini karşılar. Şu ana kadar hedeflenen kan bağışları da Yozgat ilinde rahatlıkla alınabiliyor.
Ziyaretin amacı neydi bu Yozgat'a gelmenizdeki?
Ziyaretin amacı hem Yozgat halkına teşekkür etmek hem de belediye başkanımıza ve belediyeye gösterdikleri anlayış ve yardımlar için bir kere daha teşekkür etmek diyelim.
Yozgat halkına bir mesajınız var mı bu kan bağışı için?
Kan bağışına Yozgat halkı gönülden katıldı. Çok ciddi sayılarda kan bağışında bulundu. Onlara da tekrar tekrar bizlerle birlikte oldukları için minnettar olduğumuzu söylüyoruz.